Selamünaleyküm arkadaşlar. Fatma'nın Çiçekli Dünyası kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, ben bugün şöyle biraz geriden mutfak kapısından balkonumu geniş olarak sizlere çekmek istedim. Biraz perdeler inik, o yüzden karanlık olabiliyor. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş gidelim balkonumuza. Öncelikle şu köşeden başlayalım. Burada arkadaşlar sardunyam var. Biliyorsunuz. Böyle bugün sukulentleri de bu tarafa aldım. Güneş görmeyince arkadaşlar şey olmuşlar, biraz uzamış uzamış gitmişler. Bakın ben bunu dağdan getirdiğim sedumlar, yayladan getirmiştim biliyorsunuz. Hatta ondan çoğaltma yaptık. Bu çoğalttığımız şey. Bunlardan çoğaltmıştık arkadaşlar, bunu beraber sizlere çekmiştim. Şöyle göstereyim. Sonunda yılan kaktüsüme bir yer buldum arkadaşlar. Fazla ele ayağa dokunmayacak şekilde o köşeye konumlandırdım onu. Bakın arkadaşlar, bu da ıtır çiçeğim. Ya da güzel oldu. Bakın güneş görmeyince böyle uzadı uzadı gitti bunlar. Örümcek ağı gibi. İşte arkadaşlar bu şekilde çiçeklerim açmaya, yaşamaya devam ediyorlar. Buraya sukulentlerimi koydum bazılarını. Bu da bakın ebrulu bir petunya. Pek gelişemedi bu. Saksısından mı ne, toprağından mı ne? Bu da bir başka sedum. Bu da masamın üzeri arkadaşlar. Masamın üzerinde de işte bunlar var. Biliyorsunuz artık. Sukulentlerim var. Levisyam var. Bunları da fide çelikten diktim arkadaşlar. Karanfil, kokulu mine, beyaz olandan. Karanfiller de benim olan karanfillerden.
Şöyle göstereyim. Şu araya da yeni diktiklerim var. Fesleğenim var. İşte biraz gölgede durması gerektiğini düşündüklerim var. Hoya ile maldeville var. Mum çiçeğiyle. Şöyle çekeyim arkadaşlar. Orada da asılı olanlar var. Bu da ikide bir ben dolarım. Bu da rüzgar dağıtıyor. İşte arkadaşlar ben balkonun bu köşesine çoğunlukla çiçeklerimi koydum. Balkonumun öbür tarafı bize kaldı. Yani şu taraf bize kaldı. Bu tarafta boydan boya. Şöyle benim çiçeklere kaldı arkadaşlar. Bunu saksısını değişim yaptım. Cam güzelinin. Onu ben fideden dikmiştim. Şöyle bir saksıya dikmiştim fideden. Böyle yani çirkin görünüyordu. Onları da değiştireceğim arkadaşlar. Şu aralık elimde saksı yok ya da boyayacağım kap yok. E, saksı olursa saksıya dikerim. Boyayabileceğim, saksı olarak kullanabileceğim bir kap olursa onlara dikerim. Yani elime geçtik sıra onları değiştiriyorum. Bunu buna değiştirdim. Çok güzel oldu. Burada da tekrar bir petunya var. Katmerli pembe. Bunun üst katında da böyle bir petunya yetişiyor ama biraz cama sıkışmış o.
Çeşme papatyalarım da aynı devam ediyor arkadaşlar. Sardunyalarımın saksısını değiştirdim arkadaşlarım. Görmüş olduğunuz gibi. Şunları almam gerekiyor. Şu solanları bakın tohumlaşmış ama alacağım ben onları. Bu şekilde arkadaşlar. Bunları almanız gerekiyor. Bakın. Böyle alacaksınız onlar ki yeni çiçekler, yeni tomurcuklar gelsin. Daha canlansın. Sararan yaprakları da almak gerekiyor. İşte arkadaşlar bunlar saksısını da değiştirdim ben. Bu şekilde. Şunları şöyle toplayayım da rüzgar dağıtmasın. Bir de burada var biliyorsunuz. Bu da açacak. Bunlar hep saksı değişimlerini yaptım. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Kovaları boyadım. Bunlara şöyle göstereyim size. Saksılarını değiştirdim arkadaşlar. Şu minemin de mineminkini de değiştirdim. Böyle. Bunlar hep kova. Kendim boyadım. Bu şekilde arkadaşlar. Minemin zaten toprağı iyi değildi arkadaşlar. Biliyorsunuz bayramda iki gün yoktum ben, toprağı iyi olmadığı için. Bu orta kısmı hemen yaprakları yanmıştı. Ben saksı değişimi yaptım. Bahçe toprağı karıştırdım biraz. Ormandan getirdiğim toprak. Yanmış hayvan gübresi. Yanmış hayvan gübresi demek arkadaşlar, gübrenin en az iki üç yıl bir yerde beklemesi demek. Taze olmayacak. Taze gübreler çiçeklerinizi yakar ama yanmış gübre yakmaz. Ben de o yüzden eski ağıllardan getiriyorum. Bir gün onun videosunu da çekeceğim size. Bu şekilde minemin saksısını da değiştirdim ve minem de gayet güzel, neşeli bir şekilde açmaya devam ediyor arkadaşlar. Ha, bu arada şu petunyamız merak ediyorsanız ilaçlamıştım ya. Ben bunu o ilaçtan sonra kaç kere ilaçladım arkadaşlar. İnanır mısınız böyle içlerini, dışlarını, katlarını, aralarını ne varsa böyle kaldıra kaldıra ilaçladım ve bugün daha yine ilaç yaptım. Hala var. Hala var zavallım.
Şöyle göstereyim size. Yani o kadar şey ki bitmediler. Yerine asayım. Perde minik olduğundan arkadaşlar biraz da rüzgar da var. Şey karanlık oluyor videolarım. Artık Antalya biliyorsunuz sıcak olmaya başladı. Perdeleri indiriyorum ben de. Şu arayı biliyorsunuz. Şu cam güzellerimin güzelliğine bakın arkadaşlar. Cam güzelliğini küçük fide olarak dikerseniz arkadaşlar. Şöyle düşmeden koy göstereyim size. Bakın şunun güzelliğine bakar mısınız? Küçük saksılara dikin yeni fideleri. Bu fideler de çok güzel sağlıklı fideymiş. Bunları da aldığım video vardı, çekmiştim size. Biliyorsunuz. Dokunmayın birbirinize. Heh. Birbirine dokunup da zarar veriyorlar arkadaşlar. Petunyam da susamış ama ona su vermem lazım. Petunya dikerseniz arkadaşlar bence iki, ikişer tane fide ekin. Böyle iki fide ekerseniz saksı böyle dolu oluyor. Bakın bu gibi. Bakın. Buradaki de iki tane fide ekili. Görüyor musunuz? İki tane fide ektiniz mi? Bu da iki tane fide. Saksı dolu oluyor arkadaşlar. Bakın şurada da var. Bakın burada da var. Bu da bir tane ekildiği için böyle tımbır tımbır takılıyor yani yalnız başına. Bu kadar gelişebiliyor. Onun için petunya ekerseniz iki tane ekmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle kaldırayım biraz yukarı. Şunları da buralara astım, bağladım. Bu şekilde arkadaşlar. Kendim askı yaptım bunlara. Şöyle. Bu da beyaz açan kedi tırnağı açacak. Bakın tomurcuğu var. Açacak. Burada da küpelim var arkadaşlar. Küpelerimde tomurcuk olanlar da var ama bunda henüz tomurcuk yok. Bu da yonca biliyorsunuz. Bu da çiçek açtı. Bunun çiçekleri de güzel. Bu da tek dal. Böyle bir şarküteri bardağına ekildim. Başka bir saksıya alabilirim belki onu. Şimdi de pek alacak saksı da yok arkadaşlar. Artık oradan büyür. Bu da oda nanem. Çoğalttığım. Şöyle yukarıda minem var, petunyam var, kalonşom var.
Onları sandalyeye çekip öyle çekmem gerekiyor arkadaşlar. Bugünlük onları o kadar çekeyim. Ha bu arada size bakın burada da yine bir küpem var. Şunları göstereyim. Bunlar da yeni cam güzellerim. Yeni aldım bunların fidesini arkadaşlar. Katmerli yedi buçuk lira. Bizim pazardan aldım bunu. Şunları beş liraya almıştım ama bunların fidesi çok harikaymış arkadaşlar. O seranın fideleri gerçekten güzelmiş. Güzel yetiştirmişler. Fide önemli arkadaşlar. Diktiğiniz çiçeklerde fide sağlıklı olursa böyle hemen gelişiyor. Bakın bunları çok olmadı dikeli. Yani o sera gezdiğimde almıştım. Videomu izlerseniz var. Sera gezmiştim. İlk gezdiğimde tesadüfen eczaneye diye çıktığımızda ilk bulduğum serada o videomdan al, o zaman almıştım. Ben maşallah şimdi görüyor musunuz ne kadar gelişti. Şu falan bakın arkadaşlar. Yani çok olmadı bunu dikeli. Ama güzelliğine bakar mısınız? Bu fidenin iyi olmasa bir de toprağını ben güzel yapmışım bunun. O yüzden arkadaşlar. İnşallah bunlar da en kısa zamanda şunlar da açacak, düzelecek, ama büyüyecek. Sizlere de paylaşırım. İşte kalonşalarım böyle arkadaşlar. Bu biraz hasar görmedi tabii. Az gördü. Şu külleme olmuştu. Bu ip nereden gelmiş? Külleme olmuştu. İlaçlamıştım. Yeni yeni kendine geliyor artık. Bütün yaprağını döktü arkadaşlar. Yani külleme de bütün yaprak gidiyor. Yeni yapraklar artık sağlıklı geliyor. Bunu da ilaçlamıştım ama bu fazla olmadığı için e, bunda sadece hasarlı yapraklar ilaçtan zarar gördü. Onlar döküldü yani şöyle. Bakın. Böyle bunlar dökülüyor. Yine de bu daha iyi, sağlam yani. İşte böyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlarım yeni abonelerim geldi. Hoş geldiler, sefa geldiler. Beni çok mutlu ettiler. Beni izleyen bütün arkadaşlarıma sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Kanalıma ilk defa rastlayan arkadaşlar, abonelikler ücretsizdir. Abone olup izlerseniz, tabii ki izlemek isterseniz, sonuçta herkesin Kendi zevkine kalmış. İzleme isteğine kalmış tabii ki arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bu YouTube'da şimdi dün otuz saatimi sildi biliyor musunuz? Yani bana otuz saat gelmiyor günde ama dün YouTube benim otuz saatimi sildi. Bu YouTube'da da bir ileri bir geri gitmekten yoruldum artık. Saat dolmayınca böyle çektiğim videolar boşa gidiyor. Biz hadi oldu, hadi olacak, hadi oldu, hadi olacak derken YouTube bir yandan siliyor. Tabii ki yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Zaman olan arkadaşlar birkaç videomu izlerseniz destek olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah yeni videolarda güzel çiçeklerle birlikte sağlıklı, sıhhatli hep beraber buluşuruz. Sizler izlerseniz ben sizlere çiçeklerimi gösteririm. Sizler yorum bırakır, yeni rastlayanlar abone olursunuz. Beni izleyen bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. Beni ilk defa izleyen arkadaşlar sizlere de çok teşekkür ederim. Eğer ilk defa kanalıma rastladıysanız abone de olabilirsiniz. Abonelikler ücretsizdir arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.